Merhabalar, 11. dersimize karşınızdayız. Ben Dursun Can Turan. Önceki ders ne yaptık? Önceki ders ilk defa bir fiziksel donanımla nasıl haberleşiriz, nasıl veri alırız, nasıl veri yazarız onları konuştuk. IO port ve IO memory arasındaki farkları, kullanım yerleri, kullanılan mimarilerden bahsettik. Bunların mimariye göre değişimlerinden bahsettik. Cihaz register'lar arasındaki farkları gösterdik ve dedik ki normal okuma yazma yapmak için cihaza memory bariyer kullanmamız gerekiyor. Burada işte compiler ve donanım tabanlı optimizasyonu engelleyicileri gördük. Yani bu sırada okuma ve yazma için işte compiler tabanlı bariyer çağrısı, diğer donanım tabanlarda işte RMB, WMB bir de MB çağrılarından bahsettik. Portta erişime, portta kullanabilmek için alan talebini yani request region'ını öğrendik. Port değerlerini user space'ten de nasıl erişebiliriz? Direkt onu gösterdik. Kernel space'ten de erişmeyi anlattık. I/O hafıza eşleme ve eşlenen hafızadaki verilere erişmeyi inceledik. ISA ve PCI tek cümlede açıkladık. Aslında çok detaylı konu olduğu için hiç girmedik yani. Özellikle buna plug and play başlığı altında ISA ve PCI'ye girilebilir. Bunu ayrıca bir video olarak açıklayacağım. Bu ISA ve PCI'yi ilgilendiren bir üniteye geçiyoruz şimdi. Konumuz interruptlar. Interruptlar bunların üstüne oluştuğu için malum. Bu tabi bundan daha farklı bus'lar da mevcut ama biz şimdilik en çok kullanılan onlar olduğu için onlardan bahsettik hani. Interruptları anlatmak gerekirse interrupt işlemcinin asenkronluğu sağlayan cihazlar tarafından işlemci sunduğu kanallar aracılığıyla işlemciye bildiren beni dikkate al komutudur. Yani klavyeden bir şey yazmak gibidir. Çünkü klavyeden ne zaman benim yazı yazacağım bilgisayar doğal olarak bilemez. Ben bile bilemem. Yazmaya başladığımda anca biliyorum yazacağımı. Ondan dolayı CPU işlemcinin ne zaman olay oluşacağı bilmediği için cihaza özel hat üstünden bildirilmesini sağlar. Bu klavyede yazı yazınca direkt cihaza bir interrupt gider işlemci tarafına. Biz işletim sistemi tabanında da bunu ne yapıyoruz? İşte bu interrupt'ı handle edip o interrupt pozisyonunda ne olacağına karar veriyoruz. Interrupt handle edilmesi iki katmanda inceleniyor. Top half dediğimiz üst katmanda orası slim top diye derler. Yani daha hafif katman, sadece o şeyin interrupt'ın alınmasıyla ilgilenen taraf. Bir de fat bottom dediğimiz bu interrupt'ın işlenmesiyle ilgili kısma denilir. Interrupt'lar İşlevine göre 5'e ayrılır. Maskable dediğimiz mask edilebilir. Yani interrupt mask register biti değiştirerek görmezden gelebilen interruptlara denir. Non-maskable interrupt da adı üstünde mask edilemeyen interruptlar, yani kapatılamayan, görmezden gelen interruptlar denir. Bununla örnek vermek gerekirse timer ve watchdog timer mesela bunlara örnektir. Niye? Zaten yapısı gereği bunlar öyle olmak zorundadır. Çünkü biz gömülü sistemlerde watchdog timer bolca kullanırız. Sebebi cihazımız aktif olmadığı zaman diyelim cihaz takılı kaldı 5 saniye. Bu Linux'ta da şey pardon, Android'de de mevcut. Android sistemlerde watchdog timer olması zaruri bir istek. Watchdog timer bulunur. Cihazınız eğer 5 saniye çalışmazsa otomatik olarak, mesela 5 saniye ben tabi söyledim, bunu değiştirebiliyorsunuz da, otomatik olarak cihazınız kendini baştan başlatır. Bu durumda zaten bu interrupt'ın maskable olmasını istemediğiniz için, doğası gereği non-maskable olması gerektiği için non-maskable interrupt'tır bu yani. Interprocess interrupt dediğimiz çok işlemcili bir sistemde bir işlemci tarafından interrupt'ın başka bir işlemci interrupt etmesi denir. Software interrupt dediğimiz ring değişimi için, yani işte context switchler için kullanılan instruction'ları buna sebebiyet verir. Mesela Intel'de 0.80 sistem çağrısı yaparken kullandığımız şey software interrupt'tır. Spurious interrupt dediğimiz ise istenmeyen interrupt'lardır. Yani genellikle elektromanyetik interferans veya yanlış tasarım yüzünden oluşur. Bunlara da spurious interrupt denir. Fiziksel olarak ise dörde ayrılır. Bunu örnek vermek, bunu internette güzel bir örnekle açıklayan birini gördüm. Hemen sayfasını da şuradan göstereyim. Bunu yazarsanız burada İngilizce açıklamış. Ben size Türkçesini kısaca söyleyeyim. Gayet güzel bir analoji yapmış. Hemen ben de size açıklayayım. Herhalde bu Hintli bir kardeşimiz. Bakayım, söyleyeyim. Yani mesela level triggered dediğimiz, burada gördüğünüz güzel bebek ağlama örneği vermiş. Bebek ağladığı zaman bebek, yani tüm işinizi bırakıp bebeğe bakarsınız. Eğer bahçeye çıktıysanız bebek ağlasa da duymayacağınız için bakamazsınız doğal olarak. Bahçedeyken bebek ağlarsa ve eve girdiğinizde ağlıyorsa yine bebeğe bakarsınız. Sonuçta hala ağladığı için duyacak ve bakacaksınızdır. Eğer siz bahçedeyken bebek ağlamışsa, siz eve girene kadar susmuşsa da haberiniz olmaz doğal olarak. Level triggered dediğimiz veya seviye, yani 1-0 gibi düşün. Ağladığı zaman şu oluyor, sustuğu zaman 0 oluyor. Edge triggered dediğimiz zaten elektrikçilerde hani bilir, 1-0 düşün. Edge'de yükselen, alçalan şeklinde sınır tetikleyici diyebiliriz bunlara.
Bu daha çok bunu state'e benzetiyorsak level triggered'ı, edge triggered'ı event'e benzetiriz burada dediği gibi. Edge triggered'da daha çok sağır ebeveynler için ağlama monitörüne benzer. Bebek ağladı mı önünüzdeki ağlama monitörü ışığı yanar ve siz ışığı kapatana kadar ışık yanık kalır. Bahçedeyken de ağlayıp sussa yine görürsünüz. Eğer ağladı, biz düğmeye bastık, bebek ağlamaya devam da etse ışık kapalı kalır. Bir daha ışığın yanması için bebeğin susup tekrar ses seviyesinin yükselmesi lazımdır. Örneğin ISA bu şekilde çalışır. Paralel port bu şekilde çalışır. Hibrit ise, sunumuma döneyim. Hibrit ise iki yaklaşımı da garantilemek için kullandığı interrupt yöntemleridir. Özellikle timerlarda kullanılır. Message oriented dediğimiz, mesaj sinyal dediğimiz ise fiziksel interrupt'ta kullanılmaz. Bus üstünden veriyorlar. Örneğin PCI Express bu şekilde çalışır. Bu kısım önemliydi. Bu kısmı şimdi geçiyoruz. Interrupt handling kısmına geçelim. Şimdi bir interrupt oluştuğunda bunun bir yakalanması gerekiyor sonuçta. Yakalanma şimdi top half dediğimiz kısım yapıyor. Yakaladıktan sonraki işlemleri de fat bottom half'ta yapıyoruz. Yani daha ağır çalışan bottom half kısmı. Onun için de bazı yöntemler mevcut. Onları da anlatacağız. Burada ilk önce size proc interrupts'a proc stat dosyasını göstermek istiyorum. Hemen şuradan giriyoruz. Proc interrupts açtığımda gördüğünüz gibi burada CPU'lar mevcut ve şunlar IRQ numarası oluyor. Bu IRQ numarasının bu CPU'da kaç kere interrupt oluşturduğunu gösteriyor. Bu gördüğümüz şey programı interrupt control'ın adı. Biraz önce bahsettiğimiz mesela bu edge ile çalışıyor timer. Dediğimiz gibi az önce timer'ın edge ile çalıştığını söylemiştik. Mesela fast OI dediği de end of interrupt demek bu EOI dediğimiz şey. Bunlar yani pick an interrupt bitti, artık da yeni interrupt'la alabilirsin mantığıyla çalışıyor. Bu o mesajı veriyor. Bu sonradan daha sonra ortaya çıkmış şey. Mesela normalde en eski XT PIC diye bir şey var. Şöyle yazılıyor, göstereyim. XT PIC. Bu var. Bu da IBM XT bilgisayardan geliyor adı. IBM'in ta ikinci ürettiği PC 1983'ünde, hatta şöyle göstereyim. Şöyle yazalım. IBM XT PC dedik diyelim. Ha, şöyle geliyoruz.
Yani şu bilgisayardaki kullanılan şey işte. O yüzden XTPIC diye geçer. Belki bunu da görürsünüz. O bilgisayarda kullanılan derken yani ilk o bilgisayarda kullanıldığı için o şekilde adlandırılmış manasında. Yoksa tabii ki ondan sonraki kullananlar da var. Yani bu genel bir program interrupt controller. Normalde Edge var. Şurada açtığımızda ne, bizde sadece Edge çıktı. Fast AOI var. Dediğim gibi işte XT PIC var. Bir de level de var normalde. Burada hiç level'e örnek yok. Level de var. Mesela level'de örneği şunu yapalım bir de. Mesela Raspberry Pi'de açalım ki farklı mimarilerdeki şeyi görün. Ne derler? Farklı mimarideki interrupt'ları görelim. Mesela bunu da bu şekilde açtım. Gördüğünüz gibi burada hepsi Edge kullanıyor. İşte timer'lar yine var aynı şekilde. Dediğimiz gibi işte video için kullanılan yapı, video core'un kullandığı yapı. Burada da şurada da işlemci bazındaki interrupt'lar, işlemci içindeki içsel interrupt'lar diyebiliriz yani. Gördüğünüz gibi. Şuradan da işte bu da bu işlemcinin içindeki interrupt'lar. Gördüğünüz spurious interrupt'lar var. Mesela hiç oluşmamış. Normal hiç oluşmaması. Çünkü zaten hatasal bir tasarım ya da çalıştırma ya da bir elektromanyetik interferans oluşacak herhangi bir şey yok. Mesela termal event, herhangi bir termal diyelim CPU yükseldi, ısı çok fazla oldu, onun gibi bir event oluşma, o interrupt da hiç oluşmamış gibi çünkü bilgisayar öyle bir ortam değil. Bunlar da işlemcinin içsel interruptları. Sunumumuza geri gelelim. Ha, bir de proc/stat dosyasını göstereyim. Onu da göstereyim. Proc şöyle yapalım. Cat proc/stat. Burada da bize şu interrupt kısmı etkiliyor, ilgilendiriyor. Bu bilgisayar boot edildiğinden beri gelen interruptları gösteriyor. Şurada ise gösterilen interruptlar şu anda aktif olan interruptlar. Normalde mesela aktif olmasa burada gözükmez. Örneğin seri portlar daha akıllı çalıştığı için kendi kendini, yani daha temiz bir flow olduğu için kendi kendini işte kaldır eder. Burada gözükmez mesela önce işlem yaptıysanız seri portta. Bu arada şunu söyleyeyim bir de aklıma gelmişken, şurada virgülle ayrılan gördünüz ya, bu mesela shared IRQ diye geçiyor. Yani bir IRQ hattını iki tane yer paylaşıyor. Burada AHCI ile Intel ses kartı paylaşmış örneğin.
Bunun farkı ise bu bilgisayar açıldığından beri tüm interruptları gösteriyor. Bu toplamı gösteriyor. Toplam ne kadar interrupt oluşmuş açıldığından beri. Zaten şimdi mesela bir daha yazayım. Sayı değişecektir. Gördüğünüz gibi değişti. Yani şurada kaçtı? Burada 4, 5, 3 diye gidiyordu. Burada 4, 5, 6 diye gitmeye başlamış. Yani o kadar interrupt oluşuyor. Burada sırayla bu 0 IRQ kaç tane oluşmuş? 34 diyor örneğin. Hemen şöyle yapıyoruz. Zaten mesela 0, 34, yani timer, şuraya geliyorum. 34 yine gördüğünüz gibi aynı. İşte bir şu kadar arada daha oluşturmuş bu. O yüzden burada farklı çıktı ben bunu cat edene kadar. Kısacası böyle sırayla gidiyor işte 0, 1, 2, 3, 4 diye. Buradan bakabilirsiniz. Burada fark ettiyseniz hep ilk CPU'da bolca çalıştırma olmuş. Bunun sebebi cache locality'yi sağlamak içindir. Ama mesela bazı sistemler, daha büyük sistemlerde bunun dengeli dağıtmasına daha önem verilir. Interrupt'lar o sistemler denge dağıtır. Zaten denge dağıtmak için normalde eğer denge dağıtmak istemiyorsanız no balancing opsiyonu da kullanabilirsiniz. Burada request IRQ'daki flag altında. <sighs> Burada request IRQ açıklayalım. IRQ numarası birazdan nasıl elde edeceğimizi açıklayacağız. Bu handler'ı, fonksiyon pointer'ı gördüğünüz gibi işte işlemcinin register'larını alıyor, durumunu void, daha doğrusu dönüyor ve işte burada biraz açıklayacağız. Şu handler bu şekilde geldiğinde içine işte bir de flagleri veriyorsunuz. Dev name dediğimiz şuradaki şey nerede? Şurada proc, şu name'ler, şu dev name dediğimiz şey bu. Dev ID dediğimiz ise shared interrupt'ta kullanılıyor. Bunu null geçebilirsiniz isterseniz eğer shared kullanmayacaksanız. Burada free etmek için nasıl yaptınız? Yine aynı şekilde şu shared interrupt'ta kullanılıyor. Eskiden şu SA SHQ ve SA interrupt vardı. Bu SA interrupt, fast ve slow interrupt diye ayrım vardı eski makinelerde. Şu anda öyle bir ayrım yok. Fast interrupt'lar mesela işte timer'da kullanılırdı. Disable, tüm interrupt'ları disable ederdi otomatik olarak. Şimdi bunlar kalktı. Bunlar eskiden olan şeylerdi. Şimdi IRQF diye geçiyor bu flagler. Shared IRQF timer. İşte işlemci başına IRQF IRQ verebilirsiniz. No balancing seçeneği var. Bunların hepsini zaten şuradan görebiliriz. Hemen yine en sevdiğimiz kaynak olan Şeye gelelim, LXR'ye. Buradan tabii ki Linux'a giriyoruz. Dın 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 dın. Hemen şuradan interrupt H'a doğru ilerliyoruz. Buluyoruz. Nerede, nerede, nerede? Interrupt H geldik. Ve şurada gördüğünüz gibi flaglerin hepsi var. Flagleri buradan okuyabilirsiniz. İşte ne işe yaradıkları gördüğünüz gibi burada açıklıyor. Bir de biraz önce stat çıktısı mesela size karışık geldiyse bunu da açıklayayım. Mesela sonuçta bunu FS altında, proc altından okuduğunuz bir şey bu sizin. Hemen proc FS'in ilgili kısma geliyorsunuz. Stat çıktısı şuradaydı. Bunun çıktıları neymiş? Show stat'tan işte. Önceki açıklamamız secfile arayüzü proc okumak için gereken. Burada hemen bakıyorsunuz. Zaten şunların hepsini yazmış işte üstüne. Burada işte direkt tek tek de bakabilirsiniz hani neyi nereye yazmış. Mesela user nice diyor ya örneğin. Ben şurada geldiğimde demek ki şuradaki ilk yazan şey user nice değerleri gibi ilerlediğini anlayabilirsiniz yani. Bunun için işte bu user proseste user space çalışan nice'lar, işte onların değerleri vesaire, bu şekilde hani anlayabilirsiniz. Zaten dokümanlarda mevcut bunu. Bu şekilde interrupt handler'ı anlattık. IRQ numarası elde etmenin bazı yolları var. Bir daha akıllı sistemlerde plug and play dediğimiz şey PCI'de de taktığınızda otomatik olarak algılanır. Status byte veya da PCI'nin kendi iletim yoluyla otomatik olarak algılatabilirsiniz. Ya da kernel destekli yoklama yapabilirsiniz. Yani probe edebilirsiniz. Yoklama için şu fonksiyonlar kullanın. Long probe IRQ on, bir de probe IRQ off. Şun long probe IRQ on'la ilk önce bir mask değeri döner size. İlk bunu girersiniz. Sonra ilgili bitleri değiştirip probe IRQ off'la da sorgularsınız. Şu değeri buraya koyup hani o doğru değeri mi deniyorsunuz diye sorgularsınız. Zaten doğruysa size 0 ve 0'dan küçük olmayan bir değer dönecek. 0 veya 0'dan küçük olmayan bir değer dönecek. Değer 0'dan büyük bir değer dönecektir. O sizin IRQ numaranız oluyor. Bunu o şekilde yapabilirsiniz. Evet, cihazın ya da işte mesela bu kadar yine bunu da hani bilmiyorsanız, cihaz hakkında bir bilginiz yok ya da cihaz size öyle bir arayüz sunmuyorsa manuel olarak tek tek deneyerek de bir döngüyle bu IRQ numarası elde edebilirsiniz.
Burada önemli olan kısım IRQ off'ta önce biraz bir delay etmek lazım. Çünkü U delay ile yapabilirsiniz bunu en iyi. Çünkü o olayın oluşması için belli bir, yani interrupt oluşması belli bir süre gerekiyor. Burada 5 milisaniye falan, pardon, mikrosaniye falan bekleseniz yeterli olacaktır. Onu siz artık kendiniz belirlersiniz. Mesela kitaptaki örnek şu şekildeydi. Eğer kitaptan örnek açmamız gerekirse hemen şuradan açayım. Kitaptaki örnek bakayım kaçtaydı? 350 değilmiş. Kaçtaydı acaba? 350 değilmiş. Hemen interrupt handling ile ilgili kısım şöyle bulalım şeyi. Bu kitap eski biraz, o yüzden şunlar hala duruyor. Halbuki şu anda öyle bir şey yok. Dakika, hemen hemen buluyorum. Ha, aynen. Şuradaki mesela 5 vermiş burada. Siz de kendiniz uygun bir zaman verirsiniz. Bunun için dokümanın herhangi bir şey varsa oradan da görebilirsiniz zaten o time frame'ini. Mesela buradaki akışı böyle yapmış. Do while döngüsüne sokmuş. IRQ on mask geliyor dediğim gibi. Reporting biti temizliyor. Sonra interrupt bitini açıyor. Reporting'i kapatıyor. Bekliyor biraz. Sonra kontrol ediyor. Döner zaten short IRQ 0 ya da sıfırdan küçük bir değerdeyse zaten bulmuş oluyor IRQ'yu. Bu şekilde bu da dediğimiz gibi hard deniyor yani tek tek sürekli. Bu şekilde. Şimdi şu fast and slow'u söyledik zaten. Artık öyle bir ayrım kalmadı. Fast ve slow diye bir ayrım kalmadı. Eskiden vardı, SA interrupt kullanılıyor onun için ama artık öyle bir ayrım yok. Yeni flaglerimiz, onları kullanmamız gerekiyor. Onlar eski versiyonla ilgili şeylerdi. Hem de bayağı eski, 2.4'e falan denk geliyor sanırım. En son onların kullanımı. Evet, IRQ numarası elde etmeyi de açıkladık. Handler gerçekleme detaylarına girelim. User space'ten veri alınmaz ve user space'e veri gönderilemez. Çünkü bu proses context'te değil, interrupt context'te olduğu için kendi içinde özel bir yapıda çalışıyor. User space'ten veri alıp user space'e veri gönderemiyorsunuz. Aynı zamanda Interrupt context'teyken dikkat etmemiz gereken şey, önceden anlatmıştık. Yine detayına gireriz onları. Sırayla gidelim. Bloklanan fonksiyonlar bu yüzden çalışılamıyor. Yani çünkü interrupt context'e girdiğinde herhangi bir şekilde bloklanmaması lazım. Bloklanırsa zaten proses context'inde çalışmadığı için herhangi bir scheduling işlemi yok. O yüzden bloklandığı zaman sistem otomatik olarak bloklanıyor. O yüzden bloklanan fonksiyon çalıştırılamaz burada. Wait event çağrılamaz doğal olarak. Bellek sadece G işte get free page atomic flag ile ayrılır. Semafor kullanımında sadece spin lock kullanmanız gerekir. Mutex kullanamazsınız. Semaforda da spin lock'ta da çok kullanmanız tavsiye edilmez. Zaten dediğimiz gibi spin lock bir anti pattern aslında. Ama ya kullanmanız gerekiyorsa kullanın. Gerekmiyorsa hiç mümkün mertebe bulaşmamaya çalışın. Doğal olarak burada dediğim gibi schedule çağıramaz çünkü proses context'inde değil. Mesela interrupt pending, işte interrupt bekleme pin biti sıfırlanması gerekiyor bazı durumlarda. Paralel portta interrupt pending pin sıfırlanması gerekiyor interrupt geldikten sonra, örneğin interrupt'ın bir daha oluşabilmesi için. Bu tip mesela handler'da gerçekleştirmemiz gereken bazı işlemler olabiliyor çalıştığımız bus'a göre. CPU zamanında kısa sürecek işler yapılması gerekiyor interrupt context'e bloklanmaması için. Eğer uzun işler yapılacaksa tasklet'ler kullanımı ya da işlem uygun bir zamanda işlem ise work queue'ye eklenmelidir. Bunu tasklet ve work queue farkına yine değineceğiz. Mesela handler gerçeklemenin örneğini vermek gerekirse IRQ, dev ID ve işte işlemci register'larını alıyor. Burada return T değeri none ya da handled olur. Bu return T'yi IRQ ret içine sokarsanız eğer none'sa, yani handle edemediyse none döner. Eğer handle edilse IRQ handled döner. Bu mesela örnek bir interrupt'ın şey, bu interrupt'ın daha doğrusu şey prototipi gösterimi. Evet. Buradaki dev dediğimiz gibi şeyle ilgili, shared interrupt'la ilgili. Başka burayla ilgili başka anlatacağımız şurada interrupt'ları kapatmaya geldik. Interrupt'lar disable IRQ, disable IRQ, no sync, bir de enable IRQ'lar kullanılıyor. Disable IRQ dediğimiz disable ediyoruz. Disable IRQ no sync dediğimizde ise bu arada tüm işlemci interrupt'ları kapat komutu yoktur. Bu interrupt konusu da çok işlemciyle yine birebir bir konu olduğu için çok bağımlı bir konu. No sync dediğimizde işlemci IRQ'un kapatıyor fakat şey yapmıyor, işlemi tamamlatmıyor yani. Bunda normalde sync ediyor, bunda sync etmiyor. IRQ save, local IRQ save'de flag'leri kaydediyorsunuz. Local IRQ disabled direkt kapatıyor. Restore lokaldeki CPU kapatıyor. Yani üzerinde olduğunuz CPU çalışır. Bunu çalıştığı CPU hangi CPU interrupt aldıysa orada çalıştırır. Restore ile bu flagleri restore edersiniz. Enable'a da direkt enable edersiniz. Bu interrupt'la kapatmaya da geçtik. Tasklet work queue'yu yine değinelim. Tasklet software interrupt context'te çalışır. Work queue process context'te çalışır. Tasklet sadece bir kere çalışır. Work queue birden çok kez çağrılabilir. Tasklet çalıştırdığı CPU üstünde çalıştırır her seferinde. Yani interrupt'ın geldiği CPU üstünde çalıştırılır. Çalışır sürekli. Affinity'si önemlidir. Work queue'de ise affinity zorunluluğu yoktur. Başka CPU'larda da bu proses tekrar tekrar çalışabilir. Interrupt oluşabilir, bloklanmamalıdır. Bunu da çalışırken interrupt oluşabilir, bloklayabilir ama proses context'te çalıştığı için. Diğeri interrupt context'te çalıştığı için bloklanmalıdır. Son olarak interrupt destekli I/O'yu anlatırsak, I/O geldiğinde, interrupt geldiğinde I/O işlemleri yapma ile ilgilidir bu. Okuma yazma interruptlarına gelen detayı bir tampon bellekte tutup kullanma fikri. Doğal olarak direkt en hızlı kullanma yöntemi bu oluyor aslında. Direkt hemen interrupt olursa input buffer dolar, okuyan proses buffer'ı boşaltır ya da proses output buffer doldur, interrupt olduğunda buffer boşalır gibi. Bu da kullanabileceğimiz bir interrupt, bir I/O yöntemi. Şimdilik bu kadar. Önümüzdeki derste kernel veri türleri ve standart sınırın kullanımı, arayüz özel türlerin kullanımı, taşınabilirlik sınırı, kernel'da bulunan ve sıklıkla kullanılan veri yapıları, aygıt modeli, bus device, class yapıları, platform, aygıt ve sürücüsü kavramı, K-object, K-ses ve alt sistemler ve aygıtlarda firmware kullanımını inceleyeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.